Hazreti Zekeriya, Beni İsrail peygamberidir. Soyu Süleyman aleyhisselama ulaşır. Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'da Tevrat yazar ve kurban kesmeyi idare ederdi. Musa aleyhisselamın dinini kuvvetlendirmiştir. Hazreti Zekeriya marangozluk yapar, el emeğiyle geçinirdi. Kavmi tarafından şehit edilmiştir ve türbesi şu an Halep'tedir. Zekeriya aleyhisselam zamanında Şam ve Kudüs Batlamyusçuların elindeydi. Bunlar Beyt-i Makdis'e hizmet ederler ve İsrailoğullarını hoş tutarlardı. Bu kavmin uluları ibadethaneden hiç dışarıya çıkmazdı. Beyt-i Makdis'te gece gündüz ibadet ederlerdi. O zamanlar İsrailoğulları arasında bir peygamber yoktu. Kendilerine bir peygamber göndermesi için Allah'a duada bulundular. Ve nihayet Yüce Allah onlara Zekeriya peygamberi gönderdi. Beyt-i Makdis'te 400 azatlı abid ibadet etmekteydi. Azatlı bir kişi Allah katında muteber olmak isterse hanımı hamile olunca, Ya Rabbi, oğlum olursa onu sana ibadet için Beyt-i Makdis'e adak olarak adadım derdi. Bu şekilde erkek çocuklar mutlaka Beyt-i Makdis'e adanırdı. Bu adet Musa aleyhisselam zamanından kalmıştı. Allah Celle Celaluhu Musa aleyhisselama buyurmuştur. Ey Musa! Ben kullarımdan o kişiyi severim ki gençlik zamanından ihtiyarlık haline kadar ömrünü ibadetle geçirmiştir. Gençliğinde günah işlememiş ve gönlünü yalnızca bana bağlayarak benim sevgimi kazanmıştır. Zekeriya aleyhisselam, Süleyman aleyhisselamın soyundan olan Elisa ile evlenmiştir. Elisa, Meryem'in annesi olan Hanne'nin kız kardeşidir. Hanne'nin kocası da İmran'dır. Zekeriya aleyhisselam ile Elisa'dan Yahya aleyhisselam doğmuştur. Hz. Zekeriya'nın Kur'an'da anılan bir başka özelliği de annesi tarafından mabede adanan Hz. Meryem'in himayesini üzerine almış olmasıdır. Hz. Meryem'in mabette kimin himayesinde kalacağı hususunda İmran ailesi arasında kura çekilince Hz. Zekeriya çıkar. Zekeriya aleyhisselam Hz. Meryem'i evine götürdü. Onu hanımı Elisa büyüttü. Sonra da Hz. Meryem için Beyt-i Makdis'te yüksek bir oda yaptırdı. Hz. Meryem bu odada hem Allahu Teala'ya ibadet etti hem de Zekeriya aleyhisselam'dan Tevrat okudu. Zekeriya aleyhisselam ona her gün yiyecek getirir, ibadetten bir şeyler öğretirdi. Bir kış günü odasına girdiğinde önünde dünya yiyeceklerine benzemeyen türlü türlü nimetler gördü.
Nereden geldiğini sorduğunda Allah Teala tarafından geliyor diye cevap aldı. Bu yiyecekler Allah Teala'nın kudretinden Hazreti Meryem'e verdiği bir kerametti. Zekeriya aleyhisselam 99 veya 120 yaşına geldiği halde neslini devam ettirecek bir evladı yoktu. Hanımı da zaten çocuk doğurmuyordu ve o da 98 yaşındaydı. Gerek Zekeriya aleyhisselamın gerekse hanımının çocuk sahibi olma yaşları geçmişti. Fakat içinde evlat sevgisi büyüyüp gitmişti. Salih bir evlat ihsan etmesi için Yüce Allah'a duada bulundular. Allah Teala onlara Yahya isminde bir çocuk ihsan etti. Bir gün Zekeriya aleyhisselam odasında namaz kılarken beyaz elbiseler içerisinde Cebrail aleyhisselam gelerek Allahu Teala'nın kendisine Yahya isminde bir oğul ihsan edeceğini müjdeledi. Onun Hazreti İsa'yı tasdik edeceğini, zamanın büyüklerinden ve bütün kötülüklerinden uzak, peygamberlikle muttasıf, salihler zümresinden bir zat olacağını haber verdi. Hazreti Zekeriya bu müjdeye sevinip arzusunun çabukluğunu arz ederek, "Ya Rabbi, bana vaat ettiğin çocuğun meydana geleceğine delil ve alamet olmak üzere bu gönlüme yerleşmesi için ve kalbimin bana vaat ettiğin şeyde mutmain olması için bir nişan ver. Bu alametle, bu nimeti şükürle karşılayayım diye münacatta bulundu. Allah Teala Zekeriya Aleyhisselam'ın duasını kabul ederek senin için alamet birbiri ardınca 3 gece ve gündüz insanlarla konuşmamandır. Bir hastalık sebep olmaksızın sen sıhhatli olduğun halde 3 gece ve gündüz dilini konuşmaktan alıkoymandır buyurdu. Yahya aleyhisselam ana rahmine düşünce Zekeriya aleyhisselam konuşamaz oldu. İsteklerini ancak işaretle anlatabiliyordu. Zekeriya aleyhisselam bu 3 gün içinde devamlı ibadet ve zikirle meşgul oldu. Cenab-ı Hakk'a karşı hamd ve şükür vazifesini yerine getirdi. Müddet tamam olunca Zekeriya aleyhisselamın oğlu Yahya aleyhisselam dünyaya geldi. Yahya aleyhisselamın doğumuyla Zekeriya aleyhisselam ve ailesi sevince gark oldular. Yahya aleyhisselamdan 6 ay sonra İsa aleyhisselam dünyaya geldi. İsrailoğulları İsa aleyhisselam beşikteyken Allahü Teala'nın kudretiyle konuşmasına rağmen onun babasız dünyaya gelmesiyle ilgili olarak Zekeriya aleyhisselama iftirada bulundular. Zekeriya aleyhisselamı şehit etmek üzere onu aramaya başladılar.
Yahudilerin iftiralarını ve kendisini öldürmek istedikleri haberini alan Zekeriya aleyhisselam, takat getirilmeyen şeyden uzaklaşmak, peygamberlerin sünnetidir kaidesince Yahudilerin bulundukları yerden uzaklaştı. Yahudiler onu yakalamak için peşine düştüler. Zekeriya aleyhisselam Beytül Makdis yakınlarında ağaçlı bir bahçeye girdi. Bir ağacın yanından geçerken ağaç, "Ey Allah'ın peygamberi, bana gel" diye seslendi. Ağaç yarıldı ve Zekeriya aleyhisselam onun içine girdi. Sonra kapandı ve o ağaç Zekeriya aleyhisselamı gizledi. İsrailoğulları Zekeriya aleyhisselamın izini takip edip nereye gittiklerini anlayamadılar. O sırada şeytan onlara gelerek şu ağacı testereyle kesin dedi. Eğer Zekeriya buradaysa meydana çıkar, yoksa ne kaybedeceksiniz dedi. Kafirler o ağacı biçerek Zekeriya aleyhisselamı ağacın içinde şehit ettiler. Zekeriya aleyhisselamın türbesi Halep'te bulunmaktadır. Zekeriya aleyhisselamın kalemleri kendi kendine Tevrat'ı yazardı. Zekeriya aleyhisselam Beyt-i Makdis'te mahiyetinde 70 kişi olduğu halde Tevrat yazardı. Yahudilerin biri gelip, Hak peygamber olsaydın elinde Tevrat yazmaya muhtaç olmazdın. Sen de elinle yazıyorsun. Emrindekilerle aranızda hiçbir fark yok diye konuştu. Zekeriya aleyhisselam bu söze çok üzüldü ve meraklandı. Cebrail aleyhisselam gelip, ey Zekeriya, buradan kalkınız, kaleminizi emrediniz. Kendi kendine yazsın dedi. Zekeriya aleyhisselam kalkıp emredince kalem istenen şeyi yazmaya başladı. O saatte kalem 12 sure yazdı. Ağaçlar Zekeriya aleyhisselamla konuşurlardı. Yahudilerden bir grup kendisini şehit etmek üzere araştırırlarken Zekeriya aleyhisselam onlardan kaçtığı vakit, işte ağaç, ey Allah'ın peygamberi, gel bende gizlen, seni ben muhafaza edeyim diye dile gelmiş, Zekeriya aleyhisselamla böylece konuşmuştu. Zekeriya aleyhisselam su üzerinde yürür, mübarek ayakları ıslanmazdı. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran, Meryem, Enbiya ve En'am surelerinde Zekeriya aleyhisselamla ilgili bilgiler verilmektedir. Selam Zekeriya peygambere ve ona iman edenlerin üzerine olsun.